Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat bu kareden çıkmayacağız.
Challenge. Aynen, burada bir örtü bir alan var şu anda arkadaşlar.
Oradan çıkmıyoruz.
Toplam 7 kare yani. Şu kadar 7 kare. Böyle. İşte buradan çıkmayacağız. Ve biz yanımıza eşyalarımızı getirdik.
Evet. Bu arada arkadaşlar bizim karelerimiz şurada devam ettiği için siz bizi bazılarında sırada göremeyebileceksiniz.
Şimdi birazdan size onları göstereceğiz. Aynen, çünkü arkadaşlar mesela benim yastığım bu tarafta, gerisi de var bunun. Yani göremeyebilirsiniz bazen.
Benimkinin de gerisi var.
<laughs>
Arkadaşlar burada
O zaman arkadaşlar çok zaman geçmeden bence 24 saat.
ablam örtü getirmeyi unutmuş.
Yo, unutmadım, ben bilerek örtü getirdim.
Neden?
Bu sıcakta neden örtüyle atayım? Her neyse arkadaşlar,
Ben ince bir örtü getirdim arkadaşlar.
o zaman videomuza geçelim.
Üşüyorum diye.
Size eşyalarımızı tanıtalım.
Tanıtalım.
Arkadaşlar ilk Duru başlıyor. Başla.
<laughs> Unutmadım. Telefonu aldım.
Tamam, koş.
<laughs>
Koş tamam.
Kalemimi aldım. Dop dolu kitabımı aldım.
Ben de buraya doğru.
Bundan da birazcık çözeceğim. Çözme kitabım bu arada bu. Tabak aldım.
Tamam.
Neden sorduğunuzu sormayın arkadaşlar. Çünkü Dudami yapacağız. Ve noodle.
Indomie
Dudami ve noodle. Dudami ile bu Dudami, bu da
Ben de diyorum öteki ikisi nerede arkadaşlar? Ben iki tane Dudami, iki tane Indomie vardı. Ben de şimdi 4 tane elim olmadığı için yani ikisini aldım, geldim sepetime koydum. Sonra gittim ötekilerine baktım. Ötekileri yok. Ah.
arkadaşlar. Neyse bunları da arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Arkadaşlar. <laughs>
Hızlı olalım biraz.
Arkadaşlar ıslak mendil.
Islak mendil.
Arkadaşlar burada ıslak bir şey almak yasak. Zaten bu kareden yasak.
Aynen.
Ben ıslak mendil aldım. Ablam almamış.
Hadi geç, acele acele.
Elini nasıl sileceksin anlamadım.
Tamam. Tamam.
Bir adet su vardı ve damacana gibi bir şey.
Şişe bence gayet yeterli bir gün için yani.
Yani.
Bir gün için gayet yeterli.
Arkadaşlar elimizden önce bu kadar su getirmek. Chips getirdim. İçecek. Brownie. Ve çatal. Bu kadar yani.
Noodle için. O zaman arkadaşlar benimkine geçelim bence. Şöyle çevireyim ben. Benimkine geçelim.
Burada arkadaşlar ablam Indomie suyunu falan da aldı. Kettle'ı da ablamla birlikte kullanacağız. O ortak.
Aynen arkadaşlar. Kettle'ımız falan hepsi ortak.
Ortak. Bazı şeyler ortak. Belki birbirlerimize veririz ama ben belki vermem yani.
Bilmeyiz. Bilemeyiz. Çatal ve tabak aldım. Ben de Duru'nunki gibi yani aklıma geldi. Brownie Gold.
Aa, benim için aynısını almışsın ya.
Asıl sen aynısını almışsın.
Ben ilk tanıttım, bana ne?
Her neyse arkadaşlar, bunun içinde de benim Duru'nunki gibi sıcak börekler var.
Arkadaşlar
Sosisli ve patatesli sanırım.
aynısını almış.
Tabii ki de alacağım. Açın burada. Karnım gurulduyor. 2 tane noodle aldım dediğim gibi.
Arkadaşlar ama telefon bende bu arada, ondan bakayım.
Tablet de bende tabii. Tüm oyunlar bunda.
Onun şarjı yok ki.
Yo, dolduracağım, şarj makinesini de aldım.
Hayır. Bana ne, saymam.
Prize taktım Duru.
Prizde.
Bilerek prize taktım.
Bana ne arkadaşlar? Hile yapıyor ama.
Hayır, ben aldım sonuçta. Ayna aldım. Toka aldım. Terlerim.
Eyvah.
Terlerim diye. Şarj yok ki onun.
Arkadaşlar sen de ben de ödev kitap okumak için kitap aldım.
Her neyse.
Sen de hep oyun mu oynayacaksın?
Şarj yokmuş telefonun. Toka aldım. Eğer terlersem.
7 7 ne 70'i?
Ha, her neyse her neyse.
7 şarjlı.
Kendime ben dolaptan çektim ve su aldım. Buz gibi. Dur. Heh. Bu noodle için su. Böyle bir ay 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 ay.
Belki sana ıslak mendilimden karşılığında bir şey verirsen veririm.
Bakarız.
Yani.
Ay.
Evet.
Şimdi şöyle bir maden suyu aldım ve tabii ki de açacağı unutmadım.
Ben eşyalarımı yerleştireceğim arkadaşlar.
<laughs> Direkt aklıma gelen şeydi zaten. Ben de Duru gibi Fanta aldım.
Ayna neden aldın?
Ne olur ne olmaz, kendime bakarım işte.
Bir şey diyeceğim, ben toka almadım.
Fanta!
Ben toka almadım.
<laughs> İyi olmuş. Ketçaplı mı? Evet, kırmızı biber çeşnili cips aldım.
Acılı.
Ve jelibon.
Arkadaşlar ben alacaktım onu, tamam mı? Gitmiş ablam almış.
Kaptım. Kapsaydım. Önceden aldım.
Neyse belki bir şey karşılığında verir.
Bakarız. Her neyse, o zaman şimdiden 5 dakika oldu.
Ben... Arkadaşlar burada arkadaşlar 5 tuvalet hakkımız da var.
Videomuza geçelim artık. Arkadaşlar tuvalet hakkını söylemeyi unuttuk.
Aynen.
Hayır, 3.
3 mü çok az ya.
3 Duru. Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar dakika falan yok. Tuvaletten çıkıp hemen geri geleceğiz. O kadar yani.
<laughs> Aynen.
Ben eşyalarımı yerleştirmeyi planlıyorum.
Şimdi bir şey diyeyim. Ben şimdiden yemek yiyeceğim çünkü cidden aç geldim ben buraya. Daha yeni geliyorum.
Arkadaşlar yemek yemedik.
Kurstan yeni geliyorum.
Arkadaşlar biz yemek yemedik. Gerçekten yemeksiz başladı.
Bir tane çorabım arkadaşlar çıkık çünkü tırnağım nününü ölmüş. Bu yüzden. <laughs>
Arkadaşlar ablam yanlışlıkla tırnağını bir yere vurdu da morardı.
Evet.
Çıkacak galiba tırnağı. O kadar sert vurmuş ki yani
Aa! Her neyse, tamam. Şimdi midem bulanmasın. Ben böreğimi sıcak sıcak yiyeceğim.
ben de.
Şu anda 6 dakikadır buradayız.
Bu arada sen çizgiyi geçiyorsun.
Hayır.
Evet, ayağına bak.
Ayağım. Oha biz Duru abartma. Senin de ayağın gelsin.
Bu arada arkadaşlar ortak şeylerimizi koyacağız ortaya.
Ay kırılmış biraz. Her neyse.
Sen tabii öyle koyarsan bak bana. Ben ayrı bölmeye koydum.
Şimdi bence biz diyelim gelelim çünkü sizin canınız çekmesin.
Arkadaşlar videoda fark ettim. Elimde toka varmış. Aa. Arkadaşlar ablam kendi ıslak mendilini almamış ama.
Maalesef.
Ben tokamı şuraya koyacağım. Çok mutlu oldum. İyi ki koluma toka takmışım. Bu arada arkadaşlar canınız çekiyorsa çok özür dileriz.
Hı hı.
Hakkınızı helal edin.
Hı hı. Biz keselim.
Arkadaşlar burada ben de sodayı sevmediğim için almadım. Ben soda içmeyi sevmiyorum.
Gayet güzel.
Ben sevmiyorum arkadaşlar ya. Çok şey geliyor bana.
Çok da yararlı ama sadesi yararlı.
Hı.
Aromalının bir faydası yok.
Yararlı arkadaşlar ama ben...
Aromalı zararlı bile yani. Dişlerini çürütür. Ben zaten aromalıdan hep midem bulanıyor benim arkadaşlar. Hiç sevmiyorum.
Benim çok güzel aromalı. Hele limonlusu mükemmel ya.
Arkadaşlar bir ara annem limonlu aldı diye yarısından fazlasını içmedim. Hiç sevmem ben sade. Yani sade böyle her neyse artık keselim.
Arkadaşlar ablam kendi tarafına maden suyu döktü. Aa, benim tarafıma da gelecek. Ortaya da dökmüş ya. Benim peçetem var.
Maden suyun dökülmesine üzülmedim. Ortalığın batmasına üzüldüm açıkçası.
Benim peçetem var.
Islak mendil.
Yo, peçete de getirdim.
Ha.
Evet. Hatta ben sana dedim ya küçük küçük getireceğim.
Ya benim de var gerçi.
Bak.
Bu var. <laughs> Şunu şöyle. Ama havlu lazım buna, artık bu böyle kalacak. Yapacak bir şey yok. Çıkamıyoruz.
Hadi sana peçete vereyim. Arkadaşlar.
Ay ben bunu nereye atacağım?
Lazım her zaman önemlidir. Gerçekten ben de onu düşünmedim.
Aa arkadaşlar benim beslenme kutumun öteki tarafı boş. Bu yüzden ben kendi
Benim boş değil. Ben peçete koymuşum oraya arkadaşlar.
çöpümü ben burayı çöp yeri yapıyorum arkadaşlar. Hatta bu ikisini ayırayım ben. Bir saniye bunu kapatarak ayırayım yoksa dökülecek. Heh, tamam. Bu yemek tarafı.
Arkadaşlar benim peçetelerim var. Diğer tarafta bir de böreklerimi koymuşum arkadaşlar. Sığmadı benimki. Ablam bir şekilde <laughs> sığdırdı.
Aa! Bu senin.
Ya ne atıyorsun benim tarafıma? Ya atıyor arkadaşlar ya benim tarafıma.
Ay elini sürme benim tarafıma ya. Gıcıksın. Ay, her yer ıslanmış senin.
Evet.
Sen nasıl kurutmayı düşünüyorsun? Yedek elbise de almadık.
<laughs> Donmadı. <laughs> Her neyse. Kurumasını beklerim.
Arkadaşlar ben hala yiyorum bu arada.
Her neyse biz birazcık daha yiyelim.
Arkadaşlar ben iki tane yedim. Aslında doymasam da şu an birazcık doydum yani. Doymadım aslında ama birazcık. Şu anda idare eder. Arkadaşlar neden? Burada bu ıslak mendil. Açıyorum şu anda. Ben ıslak mendil aldım. Ablam almadı.
Her neyse keselim.
Bu arada arkadaşlar biz size bir şey demeyi unuttuk. Ablam uzanıyor. Kazanana 2000 TL vereceğiz. <laughs> Evet, doğru duydunuz. Şu an uzanıyoruz bu arada. Yani ben şu an canım bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle cips açmak falan. Yemek yemek istiyorum arkadaşlar, anlıyor musunuz? Börekten çok az yedim ve karnım hala aç.
Niye? Her neyse kapat birazcık da çünkü daha oho 4 saat çekeceğiz.
Arkadaşlar sizin için çok uzun olsun istemiyoruz. Çünkü sıkılırsınız diye yani.
Tamam artık keser misin?
Bay bay.
Şu anda ben de
Arkadaşlar şimdi ablam uzanıyor. Ben birazcık börek yiyeceğim. Sonra da ne yaparım bilmiyorum. Galiba kitap falan okurum. Ya da ödev yaparım. Arkadaşlar abla benim cipsimi ne aldın?
alayım bir tane.
Verir misin?
Bir tane.
Tadı mükemmel.
Evet.
Burada.
Her neyse devam edelim.
Neyse gönlüm şey olmadı. Hadi gel birlikte yiyelim. Ortaya koyuyorum, açalım birlikte yiyelim.
Teşekkürler.
Arkadaşlar burada canınız çektiyse tekrardan özür diliyoruz. Anne.
Anne mısır olduğunda bize getirebilir misin?
Anne. Anne.
Tamam teşekkürler. Dur sağır mısın? Kadın oradan sesleniyor, sen duymuyorsun.
Pardon abla.
Arkadaşlar annem mısır yapmıştı. Patlamış olan değil, haşlama mısır. <laughs>
Patlamış diyor ya. Sanki patlıyor mu mısır böyle bu diye.
Kes.
Arkadaşlar biz kardeş olduğumuz için.
Kes. Bu arada arkadaşlar hala aynı şeyleyim. Sadece paçayı sıyırdım. Kes. Kes, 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 kes. Kes.
Arkadaşlar biz hala cips yiyoruz. Ben çok kötü susadım galiba, birazdan su içeceğim. Arkadaşlar aslında ablamdan cipsimi vermemem lazım. O benim düşmanım yani. Sonuçta 2000 TL var arada. Ama kıyamıyorum arkadaşlar. O benim ablam yani.
Benim cipsim vardı ya.
Ya vardı ama yani sen gizli gizli benim cipsimi açınca biraz olay değişti.
Tamam kes artık. Midem.
Bongo. Arkadaşlar ablam benim bölgemden çıkmıyor. Eğer çıkmazsan 2000 TL'yi kaybedersin. 2000 TL'yi kaybedersin.
Ya tamam kes videoyu ya. Uyuyoruz şurada.
He, çok güzel uyuyorsun. Eğer uyurken benim bölgemi geçersen seni uyandırırım.
Ya tamam fazla konuşma. Kapat hadi.
Haberin olsun.
Telefondan bir şeylere bakayım.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar 2 saat oldu.
2 saat oldu. Geriye 22 saat kaldı.
Tabii ki kim çıkarsa belki sen önce çıkarsın.
Yani arkadaşlar şimdi biz jelibon açacağız.
Aynen jelibon yiyeceğiz biz şimdi. O zaman bay bay. Bay bay dedim yani görüşürüz. Yani kesiyorum videoyu. Geri gelecek.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda yiyoruz. Bye. Aa, ben de yedim abla, özür dilerim.
Her neyse sen bana cipsinden verdin.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar çok şanslı. Arkadaşlar biz şimdilik bu kadar yiyeceğiz. Yani değil mi abla?
Hı hı.
Sonra başka zaman yiyeceğiz onda. Başka zaman dediğim yani 24 saat çekiyoruz. Geri saatlerde, ileri saatlerde pardon.
Hı hı.
O zaman yiyeceğiz.
Arkadaşlar aradan tam 2 saat geçti. Hala bu. Benim uykum var. 2 saat boyunca oyun oynadım.
Arkadaşlar gitti telefondan oyun oynadı. Bana da oynattırmadı biliyor musun? Bu telefondan şu anda video çektiğimiz kişi yerde. Gitti CapCut'tan birleştirecek tabii. Yemek.
Her neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Birazdan mısırlarımız gelecek.
Aynen. Arkadaşlar biz şimdi mısırlarımızı <laughs> yiyoruz.
<sighs>
Mısırlarımızı yedikten.
Ben yiyorum böyle. Yani.
Dur benim tarafımda değil kendi tarafında ye. Döküyorsun benim tarafıma git.
<laughs> Özür dilerim.
Her neyse. Arkadaşlar ben bir tane yiyebildim yani. <laughs> Doydum.
Arkadaşlar ben ikincisini bitiriyorum şu anda.
Ben bir tanesini max yani börek yedim bayağı.
Bu arada annem bize tuz getirdi sağ olsun.
Aynen. Yanında getirdi. Her neyse şimdi geçelim.
Arkadaşlar bilmem 3 saat 4 mü kaç saat geçti, akşam oldu bu arada.
Akşam oldu.
Arkadaşlar gerçekten daha deminden beri çıkmıyoruz.
<laughs>
Bakabilirsiniz, bakın arkadaşlar. Bildiğiniz akşam olmak.
Ya neredeyse neden? Sanırım ışıktan.
Aa, Bu arada arkadaşlar biz annemizden ışığı açar mısın diye istedik.
Ne oldu?
Takılmayın yani.
Aynen.
Şimdi yine jelibon yiyeceğiz. Hani size demiştik ya yarım saat sonra tekrar yiyeceğiz diye. Şu anda yiyeceğiz.
Yarım saat mi birkaç saat sonra?
Yarım saat dedim de bu arada arkadaşlar ben 3 saat 4 saat mi kaç saat geçti? Arkadaşlar ya çok sıkılıyorum. Burada piştim ya.
Canım sıkılıyor.
Ya gerçekten çok sıkılıyorum.
Her neyse tamam geçelim artık.
Aynen jelibonumuzu yiyelim.
Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir karar verdim. Şimdi bizim yüzme kursumuz bitti ya. Şimdi biz tekvandoya başladık. <laughs> Tekvandoya başladık.
Evet
Yüzme vlog çekmiştik. Şimdi de yani yüzme nasıl falan çekmiştik ya.
arkadaşlar ama tekvando
Şimdi de tekvandoyu çekmeyi düşünüyoruz.
arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Şimdi tekvandoda o görünme yerleri yok.
Siz içeri gelmeyeceksiniz.
Oturma yerleri yok.
Siz bizi bekleyeceksiniz.
Beni.
Ama arkadaşlar ilk günden sıfır bacak açtı.
Arkadaşlar eğer arkadaşlar bizim ilk günümüzde o başka kişilerin sonra başka günüydü.
Ya her neyse tamam.
Hoca ilk günden bize sıfır bacak açtırdı ya.
Yeter tamam. Tamam arkadaşlar daha fazla uzamasın yoksa videoyu paylaşamayacağız bile.
Arkadaşlar şimdi biz aynen. Arkadaşlar bu arada biz yani ben mısırımı bitirdim. Ablam bir tane yedi, bitiremedi. Ben iki tane yedim. Zaten iki tane getirmiştik yani daha da yiyemez. Ben üçü hayatta yiyemezdim. Ancak karnımız iki taneye yetiyor ama ablamın bir taneye yetti.
Aynen. Her neyse tamam.
Benim karnım tok. Ablam şu anda böreğini yiyor. Ben iki tane mısır yediğim için tokum yani.
Tamam kes artık. Arkadaşlar saat 8. 8 tam 8.
Arkadaşlar acaba indomie'lerimizi yesek mi?
Ben çok tokum.
Ben de tokum.
Akşam belki noodle perim gelirse yiyeceğim. Çünkü aşırı tokum.
Ben de.
O kadar tokum ki kusabilirim.
Ben de. Burada ben mısırların ikisindeydim ya, hala tokum arkadaşlar.
Her neyse o zaman görüşürüz.